Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanında Han Kral var. Gerçi Han Kral var mı yok mu belli değil. Şu anda renksiz olduğumuz için anlaşılmıyor arkadaşlar ama Color or Die oynayacağız. Yani boya ya da öl oyununu oynayacağız arkadaşlar. Ölmek istemiyoruz, bu yüzden de boyayacağız. <laughs> Arkadaşlar abi niye girmiyorum lan Oğuzhan? Ha boyu.
Abi şuradan başlayacağız gel.
Ha boyuyorum, tamam, okey. Açıldı arkadaşlar, sonunda renklendik. Han Kral nerede? Aha sen miydin lan Oğuzhan? <laughs>
Oğlum başkasını ben mi sandın sen?
Evet arkadaşlar, bu oyunu daha önceden oynamıştık ve çok sevmiştik. Şimdi yeniden oynayacağız. Değişen bir şey yok sanırım arkadaşlar. Eğer ki kendimizi saklamak istiyorsak o rengi boyuyoruz. Böylelikle yaratık bizi görmüyor. Eğer ki farklı rengin önünde durursak arkadaşlar diyor ki sen öldün. <laughs> Çünkü yaratık seni görebilir. Ve arkadaşlar yine de renksizsen, kendi rengindeysen de ölürsün diyor. Tamam o zaman şöyle kırmızı olalım. Yani bütün kırmızılar bizim dostumuz şu anda. Oğulcum başlayalım mı?
Başlayalım abi. İstiyorsan bu taraftan gidelim.
Tamam, ben şöyle bir tık sesi açacağım. Bir tıktan fazla oldu galiba. Tamam. Arkadaşlar başladık. Şu anda güvenli bölgedeyiz. Burada olduğumuz sürece yaratık bize bir şey yapamıyor. Ancak mesela buradaysak bak işte mal gibi ortadayım şu an mesela. <laughs> Evet.
Dikkatli git, dikkatli. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ekipmanları toplayacağız.
Oğlum şu an gözükmüyor.
Evet.
Lan geliyor geliyor.
Bir şey gelmiyor mu? Yok. Nerede?
Lan geliyor, etraf kırışmaya başladı.
Yok abi ya, gelmiyor ya. Bu mu ya? Bir şey yapamaz ki.
Bir değişirse var ya öyle bir öper ki kaç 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 kaç.
Tamam. Aa geliyor geliyor. Tamam.
Şurada yırtar mıyız abi? Heh.
Yırtarız yırtarız.
Renk değişti lan sanki.
Oo. Renkler değişmiyor ki abi. Ne oluyor lan? Git lan. Renkteyim oğlum ben.
Hazır mısın? Kaçıyoruz. Koş koş koş.
Tamam tamam kaçalım. Bu neymiş lan? Revive player mı? Aha geliyor. Oğuz geliyor arkamızda.
Abi doğru yerden gidip gitmediğimizi bilmiyorum bu arada.
Aa.
13 tane fırça bulmamız lazım arkadaşlar.
Evet 13 fırça bulunacak ama bu yaratık bizi çok şeyledi ya. Yavaşlattı. Ben birazcık abi korkmadan oynamaya başladım.
Abi bir de şey söyleyeceğim.
Aa.
Toplu gezmemeye çalış. Çünkü toplu gezdiğin zaman biliyorsun.
Bir anlamı yok. Aynen de öyle.
Bir anlamı yok. Yani yaratık sizin üzerinizde duruyor.
Abi bir fırça daha buldum ben üst katta olsan.
Üst katı da mı varmış buranın?
Var var. Aşağı atlayalım.
Oo.
Burada mavi var. Arkadaşlar biz kırmızıya boyayacağımız yeri bulmamız gerekiyor. Klik, burası mor. Aha bir fırça daha güzel. Şu an 3 oldu. O senin kaç?
Abi benim şu anda 2 oldu ama ben şu an kırmızı kapıyı açtım. İçine girdim ve yeni bir boya almama çok az kalmıştı ama alamadım.
Aa, helal olsun. Ben abi 4 oldum şu anda. Kırmızı kapıyı ben de arıyorum. Yaratık geliyor. Yaratık gelme. Bırak beni yaratık. Ben kırmızıdayım abi. Kırmızıda olmayan birilerini bul. <laughs> Şimdi.
Abi kırmızı kapıya götüreyim mi seni?
Evet Oğuz.
Yol oradan açılıyor çünkü.
Kırmızı kapıyı evet ben de bulmaya çalışıyorum. Bu ne? Ha 4'te 13 diyor. Arkadaşlar pembeyi buldum. Kırmızı da bence buralarda bir yerlerde. Yeşili de buldum. <laughs> Abi kırmızı nerede ya? Kırmızı neredesin abi?
Abi kırmızı şeyin orada. Tornavidalı yeri biliyor musun?
Hayır abi turuncuyu da buldum. Aa yeni bir fırça buldum Oğuzhan. <laughs> Aha buldum abi kırmızıyı.
Çocuklar burada ya. Bütün herkes. Gel gel burası lan burası gel.
Boya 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 boya. Açıl! Geliyor yaratık geliyor.
Aa, burada tornavida bulduk. Aa, buraya camla kıracağız.
Heh, gel şimdi ben de Gel beni takip et.
Oğuz boyam yok bu sırada.
Biliyorum biliyorum. Şimdi hemen koşup tornavidayla açıp başka bir dünyaya gideceğiz, tamam mı?
Yaratık. Lan geliyor, dikkat edin. Gideceğiz de nereye gideceğiz? Tornavida nerede biliyor musun yeri? Lan beklemesene burada. Aha gitti.
Koş. Gel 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 gel. Biliyorum, gel bir.
Geliyor. Ah yakınmış lan.
Burası.
Tamam. Aa, bu ne?
Hadi gel giriyoruz.
Buralarda açılıyor mu? Ha.
Oha.
Oo, bu ne?
O şahmat.
Aa, nasıl becerdim, aşağı düştüm.
İnşallah en baştan başlamadım.
Yok. En baştan başlatmadı ama.
Bir adet boya ve bir adet fırça.
Güzel. Turuncu renk değil mi?
Ve burada gördüğün gibi turkuaz da burada abi. Bunu da almamız gerekecek.
Aa, buraya tekrar geleceğiz tornavidalı yere. O zaman çıkalım abi. Turuncuyu biliyor olabilir miyim? Çünkü gördüm. Beni takip et. Kırmızı kapı neredeydi? Buradaydı değil mi?
Şurada. Hı hı.
Gel abi bu tarafta. Turuncuyu hatırlıyorum.
Umarım doğru götürüyorsundur bizi.
<laughs> Ya sen de yani var ya.
Oo, portakal.
<laughs> Lan çabuk gidelim, çabuk gidelim.
Çabuk açıl, çabuk açıl, çabuk açıl.
<laughs> Tamam.
Aa, dibimizdeydi.
Sarı rengi aldım abi, korkmamıza gerek yok.
Sarıyı biliyorum. Sarının yerini biliyorum ben.
Biliyor musun? Tamam süper. Geçti gitti, gel.
Götüreyim mi?
Gidelim. Come on.
Gel gel buradan buradan çabuk.
Lan hızlı geliyor. Biz de olsan şu an. O sarıya saklanalım ya da bir şey yapalım.
Burası burası, gel çabuk çabuk.
Dur ben saklandım.
Ben girdim.
Aa, ne oluyor? Niye? Aa, ne oldu? Ne alakası var ya? Neden öldüm?
Geri dön, geri.
Arkadaşlar respawn atarsam gider hepsi. Robux kullanacağım da abi orada ben sarıdaydım. Vallahi sarıdaydım.
Çok saçma öldün ya.
Abi sarıda duruyordum ya. Sarı değil miydi o? Turuncu muydu acaba? Neyse tamam.
Bu çocuk sarıdaydı ya.
Bulurum bulurum. Sarıyı şimdi tekrar bulurum. Biliyorum yerini. Galiba biliyorum yani. Aha burası.
Buradayım buradayım. Lan geri gel gel.
Geldim geldim.
Gel buradan gireceğiz. Başka dünyaya gidiyoruz hadi.
Girelim. Başka dünyalara gidelim abi. Başka dünyaların insanıyız.
Oo.
Bu ne lan?
Oğlum bu adam
Of abi çok iyi yapmış. Karma karışık.
Oğlum harika bir perspektif var burada şu an.
Harbiden ha. Nereye gideceğiz peki? Galiba buradan.
Yukarı çıkıyoruz galiba.
Abi bu oyun böyle değil de çok yenilenmiş, değişmiş. Hep yukarı çıkmaya odaklanıyorum arkadaşlar da nasıl çıkacağız?
Bak gel şurada, şunun içinden geçeceğiz bro.
Neyin?
Buradan gideceğiz gel.
Düşme tamam. Okey. Buradan nereye gideceğiz? Allah düşüyordum.
Hayır.
Oğuz ne yaptın abi?
Kutunun üstüne çıkacağız galiba.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı yukarı çıktım ama bir şey var mı burada? Aa yukarıda bro, yukarıda. En yukarı çıkmamız lazım. Evet doğru gidiyormuşuz. Gördüm. Arkadaşlar burası bile zor. Abi hayır. Arkadaşlar Allah'tan aşağıda bir yere düştüm. Şöyle yaparsak olacak galiba. Tamam başardım. Oğuz'u bekleyeceğim arkadaşlar. Yeşil renge büründük ama abi buraya bir daha mı çıkmamız lazım? Gri diyor. Gri anahtar için bulunursa burayı açacakmışız. Yani bu parkuru bir daha yapmamız gerekiyor. Çok da zor ya. Geldin mi brocum? Dikkat et buraya.
Geldim geldim ama bir şey söyleyeceğim, alışırız ya bence.
İnşallah. Alacaklarını al gel gidelim.
Aldım bro. Hadi gidelim.
Arkadaşlar şu an yeşilimiz var. Bir tane balta mı testere bulacağız abi.
Testere lazım.
Yeşilin yerini hatırlamaya çalışıyorum. Allah bağırdı. Çok pis bağırdı.
Koş koş. Geliyor geliyor.
Yeşilin yerini hatırlamıyorum.
Yeşilin infosu yok bende.
Bende de yok da buluruz şurada bir yerde. Gel.
Safe zone'a geldik.
Bence diğer tarafta olabilir mi haritanın karşı tarafında?
Aa, bir dakika gelsene. Biliyor olabilirim belki. Bir ihtimal. Yani bilmiyorsam da bulurum. <laughs> Arkamda mısın?
Abi bir tane fırça buldum, onu alayım da.
Al al. Bekliyorum.
Geldim geldim ben.
Burada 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 burada. Geliyor.
Ben bir pusuya yatacağım.
Ben yeşile gireceğim. Bırak beni, rahat bırak. Dokunuyorum ben yeşile. Dokunma bana.
Kapıyı bulamadın değil mi bro?
Yakınım. Hissediyorum. Buralarda bir yerde. Ya yaratığı getirmeyin şuraya. Öldü gördüm ha. Yaratık git lan. Yaratık git ya. Bak ben yokum burada. Bak sakın beni öldürme, döverim seni. Ha, tamam. Arkadaşlar o yaratığın gittiği yere gitmem lazım.
Merhaba abi, ne yapıyorsun?
Merhaba canım. Nereden geliyor lan?
Ben kaçıyorum.
İyi yapıyorsun. Burası mavi gibi bir şey. Tamam, yaratığın olduğu yerde diye düşünüyorum arkadaşlar. Aa, burada pembe var. Ben yeşili nerede görmüştüm ya? Gördüm ya abi, gördüm.
Gördük de arada kaynadı galiba. Ya şunu alsın biri öldürsün ya.
<laughs> Niye öldürecek lan? Aa, buldum yeşili olsan.
Ya yaratı buraya
Yeşili buldum. Haritanın en diğer köşesindeymiş.
Yapma be. Bayağı uzağım o zaman.
Ama buraya gelmez değil mi? Arkadaşlar burada... Aa, Teal'ı bulduk. Teal. Evet, Teal neredeydi? Başka bir yer. Ha, Tornavida'nın olduğu yerde. Tamam tamam. Oğuz'u bekleyeceğim arkadaşlar. Oğuz bulamazsa çünkü çocuk. Ona yardımcı olmam lazım.
Bro.
Oğuz.
Bro ben yukarı çıkan bir... Lan bu kim? Tövbe.
Oğuzhan yukarı çıkan yerin tam tersi alanda.
Şu an geliyorum bir yere doğru. Burada abi şey var. Altılı. Sende o yoktur.
Yaratık bana yakınlarda. Heh, gel.
Lan göster göster.
Gel. Gel burası. Koş burayı çabuk boya. Çabuk boya burayı.
Ulan boyuyorum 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 boyuyorum.
Lan geliyor arkanda.
Allah.
<laughs> Ucuz yırttın ha.
Son saniyede sığdım.
Vallahi ucuz yırttın. Güzel.
Aa turkuaz olduk.
Arkadaşlar süpersin bro. Şimdi ben nereye gideceğimizi biliyorum da hızlı olacağız. Tamam gel. Umarım bizi sıkıştırmaz.
Lan nereye gittin?
Geliyor. Gitme. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel. Buraya girelim. Bekleyelim.
Oh dinleneyim azıcık ya.
Abi gideceğimiz yerde bekliyor ya. Of. Gel diğer taraftan gitmeye çalışacağım.
Biri gidiyor benim.
Neredesin ya?
Seni takip ediyorum, arkandayım.
Çok yavaş gidiyorsun sen. Aa, sende hızlı koşma yok.
Aa diyorum bir fark var ama ne?
Tamam, ben hızlı koşma almıştım zamanında. Abi
Bayağı da hızlı koşuyorsun. Abi şeyin içine gireceğiz havalandırmanın.
biliyorum biliyorum, gel sen. Aa, gidiyor.
Oraya gitmek mantıklı mı sence?
Gel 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 gel. Burada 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 burada. Geldik. Burası işte abi. Aha.
Oha nasıl buldun lan?
Oğlum <laughs> ya proyuz ya. Oyunlarda haritayı keşfetme olayı, bulma olayı bende abi. Hiç unutmuyorum gittiğim yerleri.
Abim oyunlarda pro'dur. Gerçek hayatta
Gerçek hayatta önümü bile göremem arkadaşlar. <laughs>
maalesef. Çıpır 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 çıpır. Oh easy.
Aha da bunu da aldık.
Aa, üçgeni bulduk.
Ne bu?
Üçgeni geri koyacağız.
Abi üçgeni mi götüreceğiz şimdi? Büyük olay.
Biliyorum yerini de götürebiliriz umarım. Geliyor musun benimle?
Geliyorum seninle de nasıl götüreceğiz? Bizde boya da yok.
Abi boyasız. Ah bu tarafta.
Yanlış yer, yanlış yer. Çabuk.
Bu tarafta da umarım o tarafta değildir o. Geliyor musun?
Eyvah. Etraf karmaşalaşmaya başladı. Koş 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 koş.
Hayır ben değil.
Sende değil işte, bende. Sen hızlı koşup kaçıyorsun.
Ha doğru söylüyorsun.
Ben kalıyorum sonra arkada.
Az kaldı. Çabuk.
Abi sağda sağda sağa geç geç.
Ha. Ne yap? Nereye koyacağız? Ha, ah be açtım.
Koydum. Oo mavi.
Mavi. Maviyi biliyorum. Gel abi.
Şurada. Heh, aynen.
Dümdüz gideceğiz. Bir de daha pembeyi bulacağız ya. Şurada bir oyalanayım da o da Oğuz da gelsin.
Burası da değil.
Aha.
Ağlıyor.
Mavi. <laughs> Açtık arkadaşlar. Burada da testereyi bulduk.
En başa geri dönüyoruz.
<laughs> Testere şurada sağda bir yerde ya.
Part part geçiyoruz ama bir türlü.
Lan aman korktum. Testere 9.
Sende kaç tane fırça var? Tamam eşitiz o zaman, sıkıntı yok.
Yaratık geliyor. Yaratık geliyor ama testere o taraftaydı.
O öyle arada gelir.
Safe zone'a gir istiyorsan abi.
Diğer taraftan koşalım mı direkt? Yardıralım mı?
Ay, yapabilir miyiz bilmiyorum.
Deneyelim bence, gel.
Arkadaşlar deniyoruz.
Hayır hayır orası değil abi, geri gel.
Nasıl ya? Geliyorum, sendeyim.
Burada yaratık var, dikkat et, gelme şimdi.
Var var, yaratık var evet.
Gelme gelme.
Tamam tamam, beni yakalayamaz burada. Buraya gelemiyor.
Ulan sana gelemiyor da bana geliyor.
Sen git abi, kurtar kendini.
Aa burası değilmiş lan, karıştırmışım.
Lan oğlum.
Lan testere nereye sokuluyordu?
<laughs> Lan benim dediğim yerde işte. Gel. Burası. Ben de misin?
Ben burada Baran'la birlikteyim.
Baran'ın orada gel. Baran'ın orada gel. Ha, tamam.
Gel Baran, tam arkandayım işte.
Burası ya oğlum işte.
Baran'ın oradayım, Baran'ın oradayım. <laughs>
<laughs> Gel.
Al al tahtayı da al. Gidelim.
Aha. Hadi bakalım.
Oğlum. Buradaki tek şey gördüğün gibi kırmızı lav.
Aynen öyle. Hadi bakayım. Geçtik arkadaşlar. Aldık ve buradan da Purple aldık.
Mor.
Purple'ın yerini biliyoruz. Ve elimde de şey var olsan ikisinin de yerini biliyorum.
Abi tam boyacı olduk lan.
Gel abi, Purple'a götüreyim seni.
Abi şu anda yanlış bir yere bir gidersek.
Biraz... Yok gitmeyiz abicim, gitmeyiz.
O direkt buldun lan.
<laughs> Proyum demiştim. Gel. Aa, ne yapacağız?
Oo.
Buraya mı geleceğiz? Fırça var.
Aa fırça fırça fırçayı al.
Son iki tane fırça kaldı. Bu tahtayı buraya koydum. Karşıdan şeyi aldım. Camı kıracağız abi. Bu ilk yerdeydi.
Evet daha demin benim yanlış götürdüğüm yerde. İnelim mi aşağı?
Gel abi. Ha, inelim. Evet. Abi rengimiz yok. Dikkat et. Hadi ben kaçarım. Hızlı koşarım da sen ölürsün.
Rengimiz yok ama şanımız var.
Burada o zaman. Burada. Yanlış gitmedim. Heh. Şurası galiba. Aa, hayır.
Yanlış. Yanlış yanlış gel.
Lan çok fena bağırdı. İlk girdiğimiz yer neresiydi olsan ilk girdiğimiz renk? O taraf değil bence.
Götürüyorum gel. Gel gel götür.
Doğru mu gidiyorsun?
Doğru doğru gel.
Arkadaşlar geliyor, fena geliyor.
Beni bul, beni buldum ben.
Bu. Ben şu an güvenli bölgedeyim, merak etme.
Yaratık bana çok yakın. Oradan bulabilirsin.
Yaratık evet, benim bana da yakın. Gitmesini bekliyorum. Gitti. Nerede acaba arkadaşlar ya Oğuz? Burada olabilir. Bak burada olabilir. Yo, burada merdiven var abi burada.
Buradayım. Lan yaratığın oradayım. Yaratık bana geliyor bak şu an. Yaratık.
Yaratığa mı gideyim, ne yapayım? Yaratık şu anda bana geliyor.
Yani girme işte.
Şimdi de bana geliyor. Ne yapayım yani?
İşte yaratığın o daha demin buluştuğun yere geri dön.
Tamam, geliyorum. Buralarda bir yerdesin sen. Safe zone'a geldim yanlışlıkla.
Tamam şeyden çık.
<laughs>
Tornavidalı yerden çık abi.
Tornavidalı yerde mi?
Tornavidalı yere gel orada.
Tamam, tornavidalı yere geldim. Şu an oradayım.
Tamam arkasına lan dur yaratık geldi. Dur gelemiyor.
Tornavidalı yerdeyim ben, güvendeyim ya.
Tamam bekle yaratık bir geçsin önünden.
Geçti. Çıkayım mı buradan?
Geri çık orada hol var ya hole gel.
Oraya geldim.
Gel.
Heh. Burası mı abi?
Burası. Burada burada.
Heh, eyvallah. Oh.
Kır da.
Aha. Hadi gel.
Artık bir boyamız var.
Gel gel, biliyorum yerini. Lan gelme ya da bilmiyorum.
Çok kötü yerdeyken gel dedin.
Gel gel, güvenli burası. Oradan geçemiyor.
Şurada mor işaret var. Acaba orası mı abi? Dur dur gel gel.
Mor.
Burası mı sence?
Hayır ya, pink neredeydi?
Burada da olabilir.
Abi pink şeyde değil mi? Ben biliyorum pink'in yerini de. Gelmen lazım benimle.
Tamam ben sendeyim.
Aa gelme, çıkma. Burada ya, kapıda ya.
Çıkma. Niye bu kadar az şey yapıyor?
Gideceğimiz yerde şu an. Lan niye bekliyorsun bizim server'ın önünde?
Abi git.
Bizim kapının önünde bekliyorsun abi. Lan gitsene. <laughs>
Yok ol lan.
O zaman o tarafa gideceğiz. Gitmiyor. Gideyim mi?
Hadi iyice azaldı.
Dikkat et. Arkanda. Şuraya saklanalım istersen.
Çok
Saklan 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 saklan.
çok kötü zamanlama diyecektim ben yırttık.
Gel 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 gel. Çok yok. Buralarda bir yerde ya pembe. Hatırlıyorum.
Pembe bir odanın içinde değil miydi?
Hayır hayır. Pembenin yeri vardı. Bulacağım. Ha geliyor. Yaratık geliyor.
Saklan saklan.
Pembenin yerini bulmaya çalışıyorum. Buldum. Gel gel aşağı geri gel. Gel bu taraf.
Lan geliyor.
Burası burası. Gir gir, boya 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 boya. Boyadım.
Vallahi girdim.
Aha anahtar bulduk.
Oha. Bulduk da çıkışı bulamadık ki daha.
Oğlum anahtarı nereye koyacağız? Bu anahtar nerede sence olsan?
Ben böyle bir anahtar hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Şeyde lan odanın en üstüne çıkacağız galiba orası.
Daha geçen şey değil mi işte, oraya çıktık ya yukarı.
Evet evet orası.
Of abi. On hangi odadaydı? Mavide miydi?
Bilmiyorum ama ben boyasızım ya. Çok kötü durumdayım. Gel.
Ben de boyasızım. Açık maviye gideceğiz Oğuz.
Kapalı mavi miydi?
O açık mavide. Teal olan, teal rengine gideceğiz.
Siyan değil mi?
Evet, siyah da diyebilirsin. Lan nereden geliyor?
Eyvah. Burası işte. Bur.
Buradaymış. Yaratık zaten buradaymış abi. Teal nerede biliyor musun Oğuzhan? Şeyin... Aa gitme oraya.
Saklandım bir yere.
Ya teal şeyin içinde ya. Siyah alanın içinde. Bir tane giriyorduk ya. Dur bulacağım şimdi.
İlk yer değil değil mi?
İlk yer olabilir işte.
Deneyeyim mi bir tornavidalı yere?
Tornavidalı yerde mi diyeyim, başka bir yerde mi diyeyim bilemedim.
Ben bir tornavidalı yere girip bakıyorum, tamam mı?
Tamam bak abi. Arkadaşlar buraya da bakayım, burada bir şey var mıydı? Bu ne? Bu ne lan? Duvarda bir şey var. Neyse. Buradan sadece aşağı düşüyormuşuz. Tabi renkler arkadaşlar açıldıkça bitiyor. Bitince de sıkıntı çıkıyor çünkü hangi renk nerede olduğunu karıştırıyorum şu anda.
Abicim burada değilmiş ya.
Değil miymiş? Yaratık gelemezsin buraya. Arkadaşlar burada mıydı ya? Yo, burada da değil. Şöyle gidelim.
Bu anahtar acaba yaratığın kalbini açıyor olabilir mi?
<laughs> Yaratık evet abi artık bizi sevmeye başlıyor.
O kadar uzun zamandır birlikteyiz ki artık adam. Nerede o?
Abi çok fena bağırıyor ya. Oğuz nerede biliyor musun?
Abi ben testereli odanın içinde olabilir mi?
Ben onu diyecektim tam. Testereli oda olabilir mi diyecektim. Şimdi ben de öyle yapıyorum.
Ben testereli odaya giriyorum şu an. Girdim. Ay değilmiş ya.
Nasıl değilmiş ya? Odur ya.
Testereli odanın yanındaki şey olabilir. Şu an ben testereli tarafa girdim. Burada normal sadece bir...
Lan bıraksana beni.
Bıraksana yakamıyı.
Bırakmıyordu yakamı.
Ben sadece bir tane çıkış buldum. Şimdi yan tarafına giriyorum abi.
Süper.
Evet abi büyük ihtimalle burada.
Neredeymiş?
Yukarı çıktığımız bir yer vardı ya, hatırlar mısın? Sen demiştin bir kez daha mı çıkılacak buraya diye, hatırladın mı?
Ya işte hatırlayamıyorum. Testereli odanın orada mı?
Testereli odada iki tane kapı var. Testereleri resimli olan değil. Diğerine gireceksin.
Tamam. Testereli odaya geleyim bir saniye. Aa, buradan geliyor. Yaratık bir bırak beni. Bir bırak. 2 dakika bırak be yaratık. Arkadaşlar testereli odayı hatırlayamıyorum. Şuradan buradan dönünce miydi? Hayır ben balyozlu odayı buldum. <laughs> Abi diyor birisi. Aa öldürdü ya abi ya, kardeşimi öldürdü ya.
Abi deniyorum şu anda, anahtar burayı açarsa haber. Evet abi burayı açtı.
Tamam orayı ben de bulmaya çalışacağım. Şu an biraz zor durumdayım. Çünkü testereli odayı şurada olarak hesaplamıştım, bulamıyorum. Nerede bu ya?
Bildiğin testereli oda.
Bildiğin mi abi?
Bildiğin. Nereye yakın olduğunu söyleyeyim mi?
Söyle.
Bizim tornavidalı oda var ya abi.
Evet.
Oradan direkt sağa döndüğünde ilk rengi açmıştık ya. Oraya değil tam soluna gideceksin. Orada çıkıyor.
Şimdi tornavidalı odayı bulayım abi. Benim birazcık kafam karıştı. Yönümü şaşırdım.
Dur ben şuradan geri çıkayım.
İçeride.
Eğer ki odanın önüne gelirsem seni bulurum.
Tornavidalı odayı...
Bak ben şu an buradayım. İlayda diye bir kız var.
Tornavidalı odadayım ben şu an.
Dur yaratık yakın. Yaratık bana yakın.
Yaratık bir an dibimde, evet şu an tornavidalı odanın dibinde.
Ha tamam yakınız. Bak görüyor musun beni? Bak yaratığı beni kendime doğru çekiyorum şu an.
Gördüm. Evet.
Bak gel burada. Anasını git lan burada.
Nasıl geleyim abi? Nasıl geleyim oğlum? Bir bana geliyor bir sana geliyor.
Tamam ben saklanıyorum böyle.
Abi diyor. Kardeşim teşekkür ederim üzerine çektiğin için. <laughs> Olsan. Geldim testereli odaya.
Gel gel.
Abi bu taraf.
Evet buradaki.
Buradaki he.
Tamam çıkıyorum abi yukarı 2 saniye. Arkadaşlar yine zorlu bir noktadayız bu sefer ama hızlı çıkacağım hissediyorum. Çünkü olayı öğrendim. Oynayışımı güçlendirdim arkadaşlar. Pro oldum arkadaşlar ben. Ben tam bir proyum. Ya da kroyum. <laughs> Ya kroyumdur ya proyumdur abi.
<laughs>
<laughs>
Ben son fırçayı bulamadım ya.
Abi son fırçayı birazdan buluruz birlikte. Öyle düşünüyorum. Arkadaşlar şurayı bir ölmeden geçebilirsem <laughs> çok yüksek çünkü. Bir düşsem var ya buradan olay hayatım kayar. <laughs> Hadi. Hadi evet arkadaşlar. Şimdi açtık burayı ve 12 fırçaya ulaştık. Son bir tane kaldı. Oğuz.
Efendim.
Nereye açmadık abi? Son bir tane fırça eksik.
Bence abi haritanın içinde random bir yerde şu anda duruyor. Gitmediğimiz yerlere bakmalıyız fırça için.
Ciddi misin? Bu arada ne geldi?
Her yer...
Be Monster. Aa arkadaşlar bir kere monster olabiliyormuşum. Heh? Çok güzel ya.
Nasıl bir...
Öyle bir şey mi varmış monster olmak?
Ring.
Görüyor musun? <laughs>
Yo, bende normalsin.
Ya şu an değil ama monster olma hakkı kazandım. O zaman fırça.
Nerede?
Son fırçayı arayacağız. Belki de haritanın içinde bir yerlerde. Aa buldum buldum buldum.
Her yerde olabilir ha.
Geri gel. Geri gel geri gel geri gel. Geri gel geri gel geri gel. Gel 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 burada burada. Kesin almadım bunu. Kesin bunu almadım. Burada.
Nerede lan?
Burada abi.
Oha, aynısını almamışız.
Çok iyi. Gel çıkalım buradan.
Gel gel direkt bitirelim. İstiyorsun.
Tamam çıkış burada. Hızlı ol.
Oğlum yaratık çok yakın bak. Yaratık çok yakın.
Aa buradan çıkamıyoruz. Şuradan. Şuradan gel benimle.
Geç oradan sağa geç. He. Oradan sol.
Gel benimle. Come on. Çok az kaldı. Dayan. Buradan geliyor. Gitme. Buradan geçelim gel.
Yaptığımız mantıklı mı?
Evet evet saklanma noktalarına yakın geçiyorum bilerek. Hazır mısın?
Şurada sağda değil mi?
Evet. İleride. Allah'ım açıldı gel. Gel.
Gidiyorum he.
Evet evet.
Aa büyük. Oğlum rengimize ne oldu?
Arkadaşlar. Nereye geldik yine? Aha.
Aa Kaan abi kalp var.
Karman çorman bir yer arkadaşlar. Kalp var. Yaratık var. Şurada bir ev var. Şöyle düzgün bir açı ayarlarsanız bir şeyler oluşuyor. Anlamlı şeyler oluşuyor. Ampul var arkadaşlar.
Evet burada mesela bir tane ağaç var.
Ağaç var. Aynen.
Burada bebek sandım. Şey boyaymış lan.
Ha, ben de öyle <laughs> zannettim biliyor musun? Evet. Artık sona ulaşabiliriz. Ne yapıyoruz?
Abi şimdi beyaz boyayı aldık. Başlangıca dönüp ikinci level'a geçebiliyoruz istersek.
Ciddi misin? Hadi gidelim. Biraz zor olacak ama yapabiliriz bence. Niye gelmiyorsun lan? Come on.
Dur ayağıma kramp girdi gerçek hayatta. Heh.
<laughs> Gerçek hayatta kramp mı girdi?
Tamam geçti. Girdi girdi. Diz kapağıma bir şey oldu.
Abi çok az kaldı. Artık buradan sonra arkadaşlar safe zone'a ulaşmamız gerekiyor.
Bence buradan direkt oraya çıkartabilir.
Çıkarmaz işte. Zorlu nokta bu. Geliyor musun? Ben hızlıyım. Sen biraz yavaşsın. Zorlanacaksın.
Neyi dalga geçiyorsun lan benimle? Şimdi var ya gerçek hayattaki halimizi hatırlatma Kaan Bey.
Buradan, buradan, buradan. Buradan, buradan. Yanlış oldu. Gel. Nereye gittin lan? Geri gel.
Oğlum çok yakın. Ben saklanıyorum.
Gel gel. Ay gelme.
Biliyorsun değil mi safe zone'u?
Evet biliyorum, geleceğim ben şimdi de yaratık gitmesini bekliyorum.
Ben de şuraya gireyim de safe zone arkadaşlar. Oğuz'u bekleyeyim.
Abi beni bırakma.
Bekliyorum kardeşim. Neredesin? Ah, tamam koş. Come on.
Kuş kamon mu?
<laughs> Çok az kaldı, çok az. Buradan ileriden sağ.
Dönüyorum. Gel gel. Lan gelsene. Lan nereye gidiyorsun burada lan?
Nasıl orada?
Lan burada burada gelsene. Safe zone'a gitmiyoruz mu?
Evet, ben daha kısa yoldan götürüyordum.
Nasıl ya? Al işte güvenli bölge.
Ha, tamam, okey. Süpersin abi.
Oley be.
Geldik arkadaşlar White'ı boyamaya. Boyuyoruz.
Boyayalım canım.
Ne oldu şimdi? Aa, açıldı.
Açıldı. Oha kaç tane kapı var?
Kaçtın mı? Öyle mi zannediyorsun? Karşında 4 tane kapı var. Evet, bu kapılar ne işe yarıyor arkadaşlar? Hangi kapıyı seçeceğiz olsan?
Abi ben birini seçeyim sana anlatayım. İstiyorsan sen diğerini seç sonra.
Tamam, mantıklı, gir abi birine.
Hangisi gönlünden geçiyor ona gireyim ben.
Aa, ben şuna girerdim.
Tamam giriyorum o zaman.
Gir abi. Ne oldu?
Oo, eğlence odası gibi bir şey. Bir geri sayım zaman şeyi var.
Allah Allah.
Ama çıkış yok yani. Sadece bir... Ne oldu lan?
Ne oldu ya?
Aa başka bir yere geldim. Ne oldu lan?
Nasıl ya? Başarılı mı?
Dur bak. Yo bence değil.
Ne oldu lan? <laughs>
Geri çıkamıyorum, kaldım burada. Aa yaratık var.
Allah.
Dur bak bir dakika.
Ne oluyor?
Yaratık kanka. Abi burayı kaçtın yazdı ama hiç kaçmış gibi de bir kaçma olmadı yani. Öyle bir kaçış değil.
Allah Allah. İyi, giriyorum o zaman ben de.
Gir istiyorsan.
Arkadaşlar burada da
Aa yeni bölümler açıldı.
eller var duvarda arkadaşlar. Bir geri sayım oldu. Find the way up. Ah, çıkışı bul. Lan bir süre sayıyor. Arkadaşlar bende niye bir süre sayıyor? Abi hayır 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 hayır. Var mı şansımız? 29 Robux'a oluyormuş. Lütfen şansım olsun. Çok merak ediyorum.
Dene dene.
Nerede lan bu? Hayır, burası değil. Arkadaşlar hayır.
Abi.
Para verdim. Niye açılmıyor?
Burası sen buraya girebiliyor musun? Ana giremiyor lan buraya.
Kim giremiyor? Lan sen orada mısın?
Bak ben... Oğlum bana ikinci seviyede açıldı. Çok güzel lan.
Ve bana arkadaşlar Robux'umu harcattı ve açmıyor şu anda. Wrong color ne ya? Wrong color ne abi? Her şeyi sıfırlamış abi. Sıfırlamış beni. Ben buraya devam edeceğim diye verdim Robux'u.
Kaan abi biz devam ediyoruz arkadaşlarla. Görüşürüz.
Ya <laughs> arkadaşlar gelelim videomuzun sonuna. Oradaki parkurda ölmemem gerekiyordu ya. Keşke ben de ikinci kapıyı seçseydim abi. Of. Niye seçmediysek. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.